Merhaba, Hayatımız Futbol'a hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş gündemine damga vuran konuyu konuşuyoruz. Rafa Silva. Son günlerde hem futbolu bırakmak istediği, hem antrenmanlara çıkmadığı, hem de yönetimle kriz yaşadığı iddiaları ortalığı karıştırmış durumda. Peki işin aslı ne? Ne kadarı gerçek, ne kadarı dedikodu? Gelin derinlemesine bakalım. Rafa Silva'nın kulüp yönetimine artık futbol oynamak istemiyorum, emekliliği düşünüyorum dediği konuşuluyor. Bu açıklama camiada büyük şok yarattı. Hemen ardından oyuncunun ağzından başka bir ifade daha duyuldu. Geldiğimden beri üç başkan, dört teknik direktör gördüm. Bu ortamdan mental olarak uzaklaşmak istiyorum. Yani mesele sadece futbolu bırakma değil, kulüpte yaşanan istikrarsızlığın oyuncuyu ciddi şekilde yorduğu anlaşılıyor. Beşiktaş yönetimi ise tavrını net koymuş durumda. Bu kulüpte oyuncular kendi şartlarını dayatamaz. Ayrılmak istiyorsa bonservisini getirir gider. Kafasına göre karar veremez. Ayrıca iddialara göre Rafa'nın bazı günlerde antrenmanlara çıkmadığı, takımdan mental olarak uzaklaştığı ve tesislerde daha izole zaman geçirdiği yönünde bilgiler var. Kulüp içinde bu durumun artık kriz seviyesine geldiği konuşuluyor. Oyuncu tarafının açıklamasında ise farklı bir ton var. Rafa Silva'nın futbolu bırakmak gibi kesin bir niyeti olmadığı ancak kulüpte yaşanan sürekli değişiklikler, teknik ekip karmaşası ve yönetimsel belirsizlik nedeniyle psikolojik olarak yıprandığı belirtiliyor. Yani futbolu bırakmak istiyorum sözü tam anlamıyla bir kariyer sonu mesajı değil, daha çok mevcut ortamdan kaçma isteğini yansıtıyor. Taraftar tarafında ise durum ikiye bölünmüş durumda. Bir kısım Rafa bizim için geldi, yaşanan kaos onu da yıprattı derken diğer kısım profesyonel futbolcu böyle davranmaz, sözleşme varsa gereğini yapacak görüşünde. Özellikle antrenmana çıkmama iddiaları bazı taraftarlarda ciddi tepki yaratmış durumda. Ama genel algı şu: bu kaosu yaratan kim? Oyuncu mu, yönetim mi yoksa kulüpteki düzensizlik mi? Peki dedikoduların aslı var mı? Evet, büyük kısmı gerçeklere dayanıyor. Rafa Silva'nın mental olarak sıkıntıda olduğu, ayrılmak istediğini söylediği net. Ancak futbolu tamamen bırakma kararı henüz kesinleşmedi değil. Kulüpse ya sözleşmeye uyulmasını ya da bonservisin getirilmesini istiyor. Şu anda iki tarafın da geri adım atmadığı bir süreç yaşanıyor. Sonuç olarak Rafa Silva meselesi Beşiktaş'ın son yıllarda yaşadığı en büyük oyuncu yönetim krizlerinden biri olarak tarihe geçebilir. Ayrılık da mümkün, devam etmesi de. Her şey önümüzdeki günlerde netleşecek. Biz Hayatımız Futbol olarak gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.